İlk keşfeden biz olsaydık var ya çok bomba olurdu ha.
Evet. Ya hiç insan girmemiş olsaydı ve müze şeklinde yapsalardı.
Baksana şuraya. Ya hangi mantık şunu defin için kazıp ileri doğru gider ya?
Acaba o taştan mıydı o kazdıkları yer yoksa toprak mıydı kafadan? Çünkü orayı, bu taşı kırmak, işte bu taşı kırmak
Baksana. Toprak karışımlı ya, o yüzden kolay herhalde.
yok. Bu toprak karışımı değil ya.
Şu taşın şu ortada ne işi var baksana.
Evet.
Çok enteresan. Yani üstten bağlantısı yok. Sadece direkt ortada duruyor ve kalkıyor taş.
Acaba zemine ne kadar?
Gel gel bakalım bak gel. Taştaki parlaklıkları görebiliyor musun?
Evet.
Bak tuz. Ha şey taşı bu.
Çakmak taşı mı?
Bilmiyorum da özel şey taşlar oluyor böyle.
Bir parça alsa mıydık? Şey diyorlar yani.
Yok o kırılmış yere şu değil mi?
Evet, o bir kırılmış parçası.
Yok değil.
Mı? Yok, o değil herhalde.
Şimdi kırmak istemiyorum yani.
Ama kırmışlar yani bunu, çok parçalamışlar.
Kırmışlar evet.
Hatta şu ondan. Evet. Bu ondan. Aldım aldım.
Hı, tamam. Yok mu ondan bir tane daha?
Bu ondan.
Sen mi alacaksın onu?
Bir tane daha vardır buralarda illa.
Bir tane de ben alayım da şey olsun.
Hatıramız kalsın.
Bak içine bak. İçi bile var.
Bunun içini bence boşalttılar mı acaba? Alacak mısın bir parça?
Almam lazım da nasıl alacağız?
Etrafta yok mu?
Senin bildiğin gibi bir tane olsun güzel olur.
Evet, bu güzel bir parça. Bunu bölüşelim dışarıda.
Ama şeyini bozmamak lazım.
Evet, bu çok güzel duruyor.
Çok güzel duruyor. Şimdi böyle bir şey olur. Başka yere çekiyorsun değil mi?
Evet. Arkadaşlar korkmayın, bu bir cin sesi değil. Mustafa <laughs> arkadaşım şey yapıyor. Düştü kalkıyor.
Bir tane buldum da küçük ya.
Kolye yaparsın, güzel parça.
Aslında bu da ona benziyor. Değil mi?
Evet, ondan.
Alak yiyecek mi bunu?
Ondan.
<laughs> Şimdi koysana.
<laughs>
Ne? Buna bak değil mi?
Buraya dikkat et, biraz çamur.
Büyük ihtimal şu ondan da. Işığından dolayı mı öyle gözüküyor lan?
Nasıl?
Bunlar da mı ondan diyeceğim de değil mi?
Yok yok, sadece o yerdeki büyük ondan, o oradaki küçük parça ondan değil ya. O sağdan soldan düşmüş. Şu ondan, hem de çok güzel parlıyor. Bu ne böyle?
Ha, güzelmiş.
Oo, çok güzel parça.
Senin cebinde var mı ya şey?
Ne?
Koyabileceğin bir cebin var mı?
Peki elinde kalsın, sıkıntı yok.
Ha bak. Bak.
Yine mi buldun?
Baksana şu taş ne acaba? Ulan bunlar var ya, görünce insanın kazası geliyor.
Aa, o ne öyle? Sümük gibi ne olmuş orada? O yukarıdan düşe düşe yosun tarzı bir şey.
Baksana şunun doğal ya. İşte kaç milyar yüz yıldır.
Oo, şuna baksana bir Musti.
Kaç milyar yüz yıldır şey bunlar. Burada.
Bunu alabilir misin oradan?
Ne kadar derine gidiyor bu?
Sana harika bir şey buldum, bunu alabilirsek. Şuna bakar mısın?
Harbi mi?
Nasıl çıkart? Üzerine zarar vermeden nasıl çıkartabilirsin? Şu alttan bir şeyle vurarak.
Bıçak çıkar da zarar verir bıçak.
Bıçağa çok zarar verir. Çok güzel parça değil mi?
Ama o yapışıktır ya.
Baksana şuna.
Bütündür yani şimdi buradan.
Sedef gibi duruyor.
Gel ya bir şeyler buluruz ya. Gel. Adamlar buraya girememiş ha.
Ama daha ilerisi var dediler. Yol bitti yani.
Ne kadar?
O kapattıkları yer herhalde biraz uzak. Çünkü önlem almışlar. Üst taraftan girmeye çalıştık arkadaşlar. Üst tarafın girişini hemen girişte kapatmışlardı.
Bu ne yazıyor lan Mustafa?
Mustafa, yazmana gerek kalmadı.
Evet, yazdım fazla.
Ama girilmeyen...
Şu çok enteresan değil mi abi?
Evet, çok güzel.
Şuna bakar mısın? Benim bir fotoğrafımı çeker misin? Var mı öyle bir pozisyon?
Var.
Hı.
Lambamı biraz soluna tutacağım. Yüzüne gelmesin diye.
Nasıl?
Çok harika. Nefes almamam lazım. Şunu nasıl yok edebilirim?
Şöyle tutalım daha iyi bir şey, şöyle tutalım.
Heh, şöyle çok güzel oldu.
Benim işim yok.
Senin için hiç fark etmiyor. Ben zaten seni ışıtıyorum. Ve tutmasan da olur. Hatta tutmasan, ha, yere tut daha güzel. Harika oldu. Bakabilirsin. Çok güzel oldu.
Baksana şuna ne gibi.
Bura kazılmış gibi değildi sanki. Doğal mı? Yoksa kazılmış mı?
Başka biri doğala da benziyor, kazılmışa benziyor ama doğal sanki ya.
Evet.
Çünkü şeyler var. Saçaklar falan var. Yine de çok eskiden kazmışlar.
Zamanla aşınmış olabilir diyoruz.
Bilmiyorum ama çok enteresan güzel şeyler var burada.
Çok güzel. Ya işte biraz insan bozmuş.
Şu garip yeri bulmak lazım. Orayı çok gizli tutuyorlar. Aşırı güzel biliyor musun?
Girilmiş mi?
Girdiler ama çok şey yani zor bir.
Oo. İşte bu insan kazmasından dolayı meydana gelen bir yer.
Buralara bak. Kaç metre.
Nereden baksan
Buraya nasıl üşenmediniz kazdınız?
6-7 metre var.
Var.
Senin bulunduğun yerden var. Yani zor. Ve kaya yani gördüğünüz gibi. Gerçekten çok zor. Geldiler mi?
Biz ne tarafa gittik lan? Nereden geldik lan biz?
Kanka şu <laughs> videolar sağ olsun. Bak şurada bir ok işareti var.
Yani çıkışını gösteriyor, girişi mi acaba?
<laughs> Bilmiyorum vallahi. <laughs>
Harbiden geldiğimiz yeri ben kaybettim ha.
Ben de o olmasa,
Yani ben Instagram'da da çıkarttım.
aynen o olmasa belki giderdik.
Ama o taşı görünce dönerdik. Bir taş var ya.
Evet. O dik taşları görünce ne oluyor derdik.
Yani arkadaşlar burası muhteşem bir yer. Bence burası kapatılmadan gelip görülmesi gereken bir yer.
Ben de kesinlikle katılıyorum ama insanlar çok bozmuş yani burayı.
Bak geldi.
İlk hali kesinlikle 10 numara.
Şuraya bak, adamlar nerelere inmiş arkadaşlar. Şuraya bak, şaşal var ya 5 litre içeride.
<laughs> Hani böyle en ufak bir delik görüyorsunuz arkadaşlar. Diyorsunuz ki ulan çok enteresan bir yer, bir bakalım. Ne bileyim kafayı uzatıyorsunuz, giriyorsunuz. Yani oraya bile girmişler yani. Girilmeyen bir delik yok burada şu an.
Evet. Sen taşlar almış mıydın?
Aldım.
Yani arkadaşlar o saçma sapan videoları görüp korkup gelmemezlik yapmayın.
Burada bir... Bu o şey mi?
Kimse taş falan atmıyor yani.
Ne diyecektim? Merdivenli cin kuyusu mu burası? O iki elemanın çektiği.
Buradan seni çıkartmam biraz zor olur Okan, o yüzden fazla
Ya merdiven olsa girecektim ama buradan çıkmam.
İp de yok.
Evet, ip de yok.
Ki ip almak için de seni burada bırakıp gitmem lazım.
Evet.
Biraz dikkatli olmak lazım buralarda gezerken. Çok fazla çukur var.
Evet.
Ve hiç ummadığın anda bir yerde karşına çıkıyor.
Bu o.
Bak içeri girelim Okan.
Bu girdim ben zaten videonun başında buraya.
Şurada bir çukur daha var değil mi?
Bu videonun başında girdim. Hani bu Bir tane video var. İki arkadaş giriyor, biri senin olduğun yerde. İçeriden bir ses geliyor. Bir şey gördüm diyor. İşte burası orası arkadaşlar. Burada hiçbir şey yok. Videonun başına da girmiştim.
Murat yazıyor.
Yani burada bir şey olsa <laughs> burada bir şey olsa adamlar buraya bu isimleri yazmazlar yani.
Murat sana koyayım bir tur at.
Düşün.
Evet, çok. Abi şu taşların yani Okan çok enteresan yani. Şu taş mesela yerde şu taş nasıl geldi anladın mı? Üstten düştü diyeceğim bir taş değil o taş oradaki. Hani kopmuş bir yer yok. Öyle değil mi? Bir yerden kopmamış.
Vallahi çok
Acaba buradan mı söktüler oraya aldılar?
o olabilir, evet.
Evet, o mantıklı.
O olabilir çünkü burayı ufak çaplı bir başlamışlar kazmaya, sonra bırakmışlar. Buralarda ateş yakmışlar, gördüğünüz gibi hala isli, dumanlı.
Evet, giriş yaptığımız yer burası. Böyle dar bir alana indi taşları.
İsmail Budak.
Ve burası hala çok derin yerdeyiz. Uzun bir mesafe yürüyüp geldik buraya. Yani öyle aradan girip şuradaki deliğe bakıp çıkacağım diyeceğiniz bir yer değil.
Ve arkadaşlar şöyle söyleyebilirim yani,
Kolay. Telefonu kapatmam gerekiyor çıkabilmek için. Şöyle kapatayım.
girmesi basit, gezmesi de basit. Ama biraz cesaret işi. Biz buraya 3 arkadaş geldik.
İkiye düştük.
2'ye düştük. <laughs> Bir tanesi başlangıçta zaten bizi bıraktı. Yanımızda gençler de vardı, çocuklar. Onlar burada karşılaştık. Onlar da bıraktı. Yarısı korktu. Yarısı nefes alamıyorum dedi.
Yani şu an sadece ikimiz kaldık.
<laughs> İkimiz kaldık. Ama sıkıntı yok. Eğer İstanbul çevresinde tehlikeli, girilmez, cinli, perili bir yer var derseniz gireriz değil mi Mustafa?
Evet. Öyle bir yer
Kesin. Yani varsa çıksın, sıkıntı yok.
gitmeye korkan, içini merak eden insan varsa bize ulaşsın. Yorumlarda belirtsin.
Yorumlarda yazsın.
Yazsın.
Burası biraz sisli.
Evet. Yani.
Dikkat et, biraz fazla çamur.